Bayram tatilinde yaşanan bir başka rezaletimiz tıpkı bu Türkiye'li meselesi gibi nereden nereye sürüklendiğimizi gösteren bir başka rezalet Osmaniye'deydi. Jandarma Genel Komutanlığı'nın 185. kuruluş yıl bir alışveriş merkezinde düzenlenen ya gösteriyle kutlandı. Alışveriş merkezi. Bir zamanlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözdesi olan jandarma komutanlığı alışveriş merkezinde adeta animatör gibi kullanıldı. Yani biraz daha utanmasalar Silahlı Kuvvetleri dükkan açılışına götürdü. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra silahlı kuvvetlerden ayırdılar jandarmayı, AKP hükümetine bağladılar. Vardığımız netice işte bu. Animatör komutanlığı iyi buldu. Neymiş efendim? Hava çok sıcakmış o yüzden alışveriş merkezinde yapmışlar falan dedi. Yani özgürlük büyük büyüktü değil de tam olarak öyle. T 185 yıl önce kuruldu jandarma teşkilatı. Demek ki hava 185 yıldır hava sıcak değil diye. Yani. <laughs> Şimdi sıcak olduğu için AVM'de kutluyor. Bakın size birkaç örnek vereyim. Semih Sancar mesela. Kıbrıs Barış Harekatı'nı icra eden Genelkurmay Başkanı. Bizzat Necmettin Erbakan tarafından maraşallik verilmesi teklif edildi, kabul etmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ya hiç olmasa bir maaş ikramiye verelim dediler, onu bile kabul etti. Böylece yüksek onurlu bir komutandı. Semih Sancar, jandarma genel komutanlığı yapmış. Burhanettin Bigalı, Kore'de çarpıştı. Milli İstihbarat Teşkilatı müsteşarıydı. Jandarma genel komutanlığı yaptı. Eşref Bitlis, Bolu Komando Tugay komutanlığı yaptı. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri komutanlığı yaptı. Kuzey Irak'taki çeki karşıydı. Gözümüzün içine baka baka Kürt devleti korumaya çalışıyorlar diyordu. Bugün bile hala aydınlanamayan bir şekilde uçağa düştü, şehit oldu. Eşref Bitlis, Jandarma Genel Komutanlığı yapmıştı. Teoman Koman, Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı yaptı, Jandarma Genel Komutanlığı yaptı. Şener er uygur Jandarma Genel Komutanlığı yaptı. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanlığı yaptı. Fevzi Türkeri, Genel Kurmay İstihbarat Başkanıydı, Jandarma Genel Komutanlığı yaptı. Işık Koşaner. Ergenekon Balyoz kumpaslarını protesto etmek için, AKP hükümetinin bu kumpaslara destek vermesini protesto etmek için genel kurmay başkanlığından istifa edecek kadar onurlu bir komutandı. Jandarma genel komutanlığı yapmıştı. Jandarma komutanlığı işte böylesine önemli bir komutanlık. Türk Silahlı Kuvvetleri içinde işte böylesine önemli bir konumu vardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en saygın, en seçkin komutanlarına teslim ediliyordu. Şimdi Kokkola'yı protesto edeyim derken Fanta içen İçişleri Bakanı'na var. Bak. Ve işte görüyoruz. 185 yıllık komutan alışveriş merkezinde tutlama yapıyor komutan. Hem jandarmanın şanlı tarihine yazık hem de bu ülkeye yazık ya. Çok yazık. Utanmasalar dükkan açılışına götürecekler silahı.